Shooting stars. Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle Dragons oynuyoruz. Dragons. Şimdi nereye gitsek, bu map de çok kötü abi be. Şuraya çıkalım biz. Hemen şuraya tırman. Hop. Şöyle bir parkur yapsak küt. Pata pata. Şöyle şuradan lap gelsin. Şey uçma şeyimiz gelsin. Heh. Güzel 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 beyler, çok iyi. Gel bir daha gel hadi. Dragon gelmeden lan. Heh. Allah boşa gitti. Aha beyler öldük. Bak uçurdu. Amına koyayım. Küfür ediyorum ama. Böyle işin ben ta. Ananı. Uf. Beyler beyler. Uuu. Lan oğlum. Bir yavaş ya çocuklar beyler. Oğlum hangi piç atıyor lan? İksir. Beyler buraya çıksak mı ki? Hadi çıkalım bari. Hoppa. Evet, videoda kasma sorunları var biliyorum. O yüzden özür diliyorum sizden. Aha şu adamın yanına gidelim beyler. Bu adam bizi her türlü korur. Ben size, size bir şey söyleyeyim. Bu adam bizi her türlü korur. Onu söyleyeyim de. Şu adam abi okçu. Ben de alırım da okçu ama. Uuu başkan başkan. Uf. Ejderha baba. Şşt, şşt, şşt. Sakin ol be. Yavaş be. Senin ne olduğunu, ne halde olduğunu biliyoruz. Yani herkes sinirlisin ama ya. Video çekiyoruz değil mi burada? Yavaş. Heh, biz bu adamın yanına geçelim beyler. Bu adam oklasın bakalım. Uuu. Uf uf, bir buçuk kalp. Bir buçuk baba. Başkan bir buçuk. Sen niye kızıyorsun? Ne ne ne? Beyler beyler adam yerin dibine girdi. Uuu. Uuu. Beyler çok fena beyler. Hemen yana uçmamız falan lazım böyle. Ana! Beyler ne yaptım la ben? La beyler ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. İkinci partta görüşmek üzere.